Ben mid'e bakıyorum.
Ananı avradını yanlışlıkla silah aldım şey alayım diyene kadar ya. Teçhizat alacak.
Ne aldın?
Five
Ne o?
Flash da al bari de.
seven vereyim mi? Vereyim mi five seven?
Hayır hayır.
Short bende. Long'a bakın.
Mid short boş.
B o zaman direkt.
Niye B'de kimse yok? Allah'ım.
Sus, ses var mı?
Yok.
B'ye gelmem için ne bekliyorsunuz?
Tünel.
Geldik.
Gel abi gel gel.
Çık oradan geçeyim ben.
Tünelden giriyorum.
Bomb control.
Nerede lan adam?
Çift Beretta'yla kafadan tek vuruş iki yüz. Normal mi?
Mid şey lower lower.
Normal. Ben de daha yeni tek attım.
Zırhın yok, kaskın yok, bir şey.
Tünelden gelecek.
Aynen zırh almadıysan olur Yusuf.
Abi bir kurşun.
Berat Bey. Bekle de
Very good. Nice.
Long short'a bakan yok.
Tutarım.
Terördeyken beraber rushlarız da ben C T'de sevmiyorum.
Boş mid.
Yusuf short'a bak kanka sen.
Mid boş şu an mid.
Orada ben bakıyorum. Amigo, go B, go B.
Long'da birine çok vurdum.
B boş abi, B boş. Long'u long'da bunlar bunlar. Diyecektim T-Base'den geldi adam.
Yer söyleyin de biz de katılalım savaşa.
Long.
Long'da abi bunlar. T-Base long o taraftalar. Daha girmediler yani. Geride kaldılar bu el.
Long'dan biri arkalarsa kill alır.
Arkaladım ama adam aldı. Amigo da yanımda orada. İnşallah o alır. Biri T-Base'de. İşte o. İstiyorsanız girin. T-Base'e kaçtı adam. Tamam.
Nice, nice.
Yok asisti bu ne?
Amigo, where are you from?
Longa yanıcı atacağım.
Atma lan atma.
Russo.
Gelsin adamlar. Short'tan gelirse short'a atarsın.
Russia mı dedi? Rus mu dedi lan bu adam?
Oğlum short'a bakan yok.
Dur. Dur ki buraya geldik. Ses geldi. Short bunlar.
Amigo.
Mid, mid. Mid, please.
Abi Yusuf sağda adam var sağda. Ses geliyordu.
Ölü ölü kanka.
Tünel tünel tünel.
Short'ta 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 short.
Lower'da.
B, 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 B. Please, B, please.
Bomba kırıyor Yusuf. Camdan gir, camdan gir, bomba kırıyor.
Tamam. Arabada mı?
Kanka kar kar kar.
Of. Çok güzel, çok güzel.
Very good, very good.
İlk kilim.
Bu adam nereli?
Lan sordum da Rus Rus dedi herhalde.
Where are you from bro? Where are you from? Amigo, where are you from?
I am from Russia.
Bak.
Russia girl'leri çok güzel ha.
Nice girl.
Заткни ебало свой, долбоеб.
Beautiful girl.
Gör. <laughs> Kürt. Ağır Kürt.
B geldiler, B geldiler. Tünelden ses vardı. Geldi, tünelden çıkıyorlar. B tünel, B. Go B. Orada Doğan hepsi.
Haydi.
Gir gir gir.
Benim yine internetim gitti herhalde.
Aha. Lan lan lan.
Bir tane tünelde.
Çık çık. Go abi go go. Bir tane var. Kerim abi solda hemen.
Raş büyük saçmalama, bomba burada.
Bu, bu arada aynen lower'dan mid'den geliyor abi.
Lower'a inmiş.
Lan Yusuf düştü.
Sanki internet.
Go B, go B,
Aa Kerim abi aldı.
yirmi yirmi oğlum ne yapayım?
bro, what are you doing?
Elimde U S P S var.
Plant, plant, run.
Sola kaçtı adam.
Kod yazıyorduk bir tane. Bekleme süresini düşürüyordu. Neydi o?
Eee, bunda olur aynen.
Bu beyni istiyorum.
<laughs>
Yusuf'a söyle yapsın abi.
Tam Yusuf'luk işte.
Yaz bakayım abicim. Mid yok. Short yok.
Long şu an boş.
B o zaman.
Bunlar B.
Tüneldeler. Ya nasıl sen beni alırsın ya? yetmiş vurmuşum adama lower'da.
Yer. Yer.
Lower lower.
Aha bir silah var Doğan. Helal. Bomba düştü mü? Yok, bomba düşmedi. Bomba tünelde hala. Aslında biriniz T-Base tarafından kapatsaydınız iyi olurdu. Rush'ta Doğan istiyorsan. O adama dikkat et.
Abi kaç canın var? Daha otuz kere vurdum be.
Tamam. Lan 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 lan. Ah be.
Takım yok ki, tek oynuyoruz amına koyayım.
Kerim abi.
Lower koruyoruz oğlum.
Amigo go lower.
Abi go go B go B go lower go. Ne yapıyor burada bu salak?
Aha short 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 short.
Short short. Kerim abi dön. Kerim abi.
Short short go short. Salak ses geliyor. Kendi sesleri sanıyor salaklar büyük ihtimalle. Oğlum ben lan. Aptal ya.
Yer.
Kerim abi yüksek ihtimal site'da.
Aşağı atladı. C T tarafında. A W P'si var. Sağda büyük ihtimalle kutuların orada bak. Aşağıda da olabilir.
Pite dikkat. Aynen. Gördün.
Ben As. O ne lan?
Gördünüz mü adamı? Ben görmedim. Vallahi görmedim.
Ben gördüm abi.
Ben de görmedim.
Pit'teydi.
Gel B'ye gidelim.
Ya amigo ya.
Short, please, short.
Lan sen git oğlum şortta da, Allah Allah ne işe yarıyor bu adam? Yusuf'e de silahını alayım. B'ye bomba geldi. Geldi.
Long long long.
B oğlum, B'ye rushlıyorlar.
Long, long.
Lan bomba long'da.
Bunlar o zaman yanıltıyor. Yusuf buraya bak. Mid'e gidiyorum. Rushladı lan.
Sanki ben buradayım, sen git ya.
Two person, two person.
Oğlum çıkacak mı bunlar? Mid'den mi çıkacak? Mid'e dikkat et Kerim abi.
Long, long.
Bakıyorum. Doğan flash atacağım.
Very good.
Aa, aa Kerim abi T-Base'de bir tanesi. A W P'li.
Bomb control. Long, bomb control.
Allah'ım ya. Tabancalı olduğum için alamadım adamı.
Nerede? Nerede? Tekrar söyle.
Short bakan yok ya.
T-Base'de vardı bir tane A W P'liydi. Devam et buradan, aynen güzel.
Short bakan yok.
Hadi. Oğlum adam bomba zaten önünde, boş ver. Şorta Kerim abi bakıyor şu an.
Burada bak. Ben bakıyorum şu an.
Short'a bakmıyor. Bak
Bombaya bak
Long'a bak.
short geldi abi.
sen Kerim abi, bombaya bak. Aha bir kişi daha geldi. Son kişi.
Very good.
Long bakıyorum. Long'u Long'tan gelmeyi seviyor arkadaş.
Tamam.
Kimse yok.
Longa yanıcı şey şu e, tünele yanıcı geldi.
Bomba düştü tünelde.
Bırakıyorum Long'u. Oğlum bitti zaten oyun ya.
Oğlum dört kişi aldım lan. Ace atayım gel.
Aha.
Nerede?
T-Base'de.
T-Base'de.
T-Base'de. A W P'si var.
Oğlum sal bana. Sal bana Yusuf lan. Lan ace atacaktım.
Nice.
Şuna bak, on beş can kaldım.
Long'a bakıyorum. Za önce ben dedim.
Va va va. <laughs> İyi git bakalım.
Hadi yine gel benim al.
Short.
Hadi, hadi. Hadi yine gel benim al.
B'ye yanıcı geldi.
Yanıcı geldiyse
T-Base'e dikkat.
T-Base temiz lan.
Tamam geldim.
B'de bunlar Doğan.
Al.
Tüneldeler. Tünelde gördüm.
Teşekkür et, hayatını kurtarmış olabilirim.
Çal anasını satayım. Çal.
Çalmadım vallahi abi. Hiçbir şey çalmadım. Video kaydı bile var.
Ya bu son üç el aşırı kolay. on altıya sıfır longum.
<laughs>
T-Base'den long'a doğru geçiyorlar.
Erdem.
Bomba düştü. Long'da bunlar. Sıkıştır, devam et. Lan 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 adamı görmedim kanlardan. Lan Kerim abi. Kerim abi. Abi abi. Kolunu bıraktı Kerim abi.
Gördün mü?
Üç kere zıplı içinde de adam vuramadı.
Ana A F M al. Oğlum A W P gerçekten çok güzel bir silah.
Ya oynanmıyor onunla. Yakındaki adamı öldüremiyorsun işte. Bak öldüremedin.
İşte rushlayanları öldüremiyorsun ya.
Öldürebiliyorsun oğlum.
Ya ona göre tep... Of.
Ananı tek yedim. Mid'den geçecektim yine. Çık öldür abi onu. Çık. Yusuf da öldü bak.
A W P B'de.
B'ye geldiler. Bomba düştü B B. Go B. Go B. Kerim abi. Sağda sağa gitti. Geliyor burada. Bomba kuruyor B'ye. Gelin Doğan. Tamam öldü.
Oh. Ne yapıyorsun?
Salak mı lan bu? <laughs> Oğlum mal. Abi atılırsın bak dur.
Lan ace'imi çalmış yine biri ya.
Rekabetçi yapma.
Ne? Harbi mi?
Evet. Bunu açıklatsanıza bir.
Oha, beni Doğan'dan daha iyi rütbeye atmış.
Oğlum biz sana ne diyoruz günlerdir Yusuf?
Aa!
Lan Yusuf salak mısın oğlum, önüme geliyor. Brok yedim bak orada ölecektim ha.
Oğlum bak oto çektim çok sinir.
Geliyorlar geliyorlar. <laughs> Yusuf kaç.
B mi?
Hepsi burada. B tünel.
Oğlum bu salaklar B'den kaçıncı kez kaybetti?
Lower'a dönebilirler. Bombayı düşürdüm B'ye de. Lower'a bakın. Lower'dan çıkacak bunlar. B'yi tutuyoruz. B'yi sislediler. Biz bakamıyoruz. Lower T-Base'den bakın.
Bloklama beni.
Çıktım ya lan.
Lan Yusuf bizi kör ettin lan.
Bir tane daha atayım mı?
Amigo.
Zakir ay
Please take A W P, take A W P.
E P yok, E P.
Beyinsiz orospu çocuğu.
Al tamam aldım. Aldım aldım al.
Ne atayım sana?
Hakemi almış.
At.
Keleş lan bu.
<laughs>
E P. Ee, ben gittim onu aldım. <laughs> Oğlum o an A K anladım ben onu.
<laughs>
Vallahi diyorum nasıl kafayı açtım anlamadım.
Ay.
Ana gittim A P'li keleş yan yana keleş aldım lan. Adam benden daha iyiymiş keleşte. Lan Yusuf çık lan, korkak oynama lan. Raşla. Yok orada adam, B'de hepsi.
Allah'ını severim seni.
Mal bombayı attıktan sonra mı rush? Çık çık çık.
Lower.
Amigo aldı. Devam et devam et devam et. Buradan mide bak, mide bak buradan.
Mid, mid, mid.
Ha bak mid diyor, önünde adamlar. Sol tarafta bak, lower'da. Aldım onu. Aşağıda da olabilir. Geldi bak. Öyle. Orada.
Dance, dance, putted upper belt, putted upper belt.
Ben short ben gidiyorum dedim. Ne geliyorsun? He bıçağı sokarım şimdi bak.
Gel gel. Yusuf'u izleyeyim abi. Bravo lan.
Al işte bak. Böyle öldürüyorum.
Bunu adam sandım ama.
Short clear mı?
Lower'dalar, lower'dalar.
Dur oraya yanıcı atayım da akıl.
Oğlum çok vurdu bana ya. At lan aşağıya.
Çık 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 da ananın çatına vurayım bir. Bir tane long'da. Son long herhalde zaten.
Allah Allah.
Ee,
Allah belanı.
Ki.
Ben ölmedim ki, aldım adamı.
Ha, yüz yirmi canın kaldı ya o ara.
O yirmi can lower'dan kaldı abi.
short.
Lower'da iki kişi taradı beni.
Tam işte Lower'ın yanındaki kutuda da ben bekledim.
Helal.
Onu diyorum.
Geliyorlar.
Kim rushladı lan? Aha bura yok.
Erdemirtaş. Yan bak.
Ananı ya. <laughs> Yanmadım. <laughs> Gelişini gördüm böyle korkarak kaçtım. Sen buraya bak abi, ben midden bakacağım adamlara. Lan başta lan.
Uy güzel de ha.
Mercy rush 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 rush.
Easy for ens, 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 dance, putted upper belt, putted upper belt.
Helal olsun.
Ha.
Go go go.
Son el mi bu? Aynen son el değil mi?
Aha.
Deseydin ya ben de çekerdim.
Abi adam beni bekliyormuş. Çok geç gittim. Şeyde B'de.
Bombayı kim attı buraya?
Kolay.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kaç el kaldı?
on üçe bir gidiyor. Deli dehşet yeniliyoruz şu an.
Oha, o <laughs> mi?
Go B, go B, go B.
Evet aga.
Nazar değmiş abi.
Şaka şaka biz yeniyoruz. Şu an on dörde bir oldu. iki el kaldı. Rashica.
Mid geçmedi ha hiç.
B mi dönsek lan?
B'ye dön. Mid hiç geçmedi.
Turuncu kim? Yusuf.
Bak B bomboş.
Kur sen. Kerim yalanız bir pusu kurmaya çalışıyor şu an.
O şuraya çıksana Doğan. O sol tarafta tahtaların üstüne çıksana orada durana kadar.
Kanka midi tam kesiyordum C T falan.
Gelince öldürürsün, bir şey olmaz. Yusuf sen kutudan oraya geç arkaya.
Ya yardım etsene.
Abi yeni gördüm ben. Bana yardım lazım.
Amigo geldi yanına. Ben tünele bakıyorum. Patladı lan.
Easy for ens, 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 dance, putted upper belt, putted upper belt.
Hayır hayır hayır.
Ne geçeyim?
Long long rush long gidiyorum.
Flashlayacağım.
Koş kanki.
Abi ilk flash'ı sen at.
Attım.
üç B, üç B, üç B.
O zaman bunların işi bitti.
Bok gibi attım flash'ı.
Temiz. Temiz temiz gel gel. İbne pusmuş şuraya.
Şerif. Nice smoke abi.
<laughs> Kendi üstüne attı ancak. Bombayı kur. Kerim abi korktum ya. Adam çıktı sandım, topuna sıkıyordum. <laughs>
Short, short, short.
Çalın çalın. Ace salın dedim, kill alamadım anasını satayım.
Ben de alamadım bu el.